mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim Ve şemsi ve duha ha Vel kameri iza telahım Vel nehari iza cellaha ve leyli iza yahuşahım Ve semai ve ma benahım Vel arzı ve ma tahahım Vel nefsi <Sessizlik> ve ma sevaha. Felheme ha ve takvaha Kadefleha men ve kat habe mendesaha kezzebe semudu bi tawaha izim be ase eşkaha fekale lehum rasulullah nakat allahi ve sukiyaha fekezebuhu fe akaruha fe fedem deme aleyhim rabbuhum bi zenbihim fe sevaha ve la yahafu Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbi lizzeti amma yesifun ve selamun alel murselini. rabbi alemin tekabbel minne ve şvi merizane. Verham mevtane bi hürmetili. Fatiha.